Esra selam.
Selam Berk Bey.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Çok teşekkürler.
Nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim, siz?
İyiyim, teşekkürler. Her şey yolunda.
Harika.
Süper, süper. Peki Esra'cığım, bugün seni biraz tanıyacağız.
Evet.
Ben tabii ki tanıyorum, tanıyacağız.
<laughs>
Aramıza katılalı ne kadar oldu Esra?
8 ay oldu Berk Bey.
8 ay oldu.
Aynen öyle.
Yani <laughs> bende de tam tersi.
8 gün gibi. <laughs>
Sanki çok uzun yıllardır buradasın gibi geliyor.
Yani böyle o kadar keyifli geçiyor ki zamanın nasıl aktığını anlayamıyorum ben de.
Süper, harika. Peki 8 aydır hayatında yeni bir kariyer var.
Evet.
Seni tanımayanlar için bir sorayım.
Buyurun.
Daha önce ne yaptın? Nerede okudun? Ne iş yaptın? Biraz kendinden bahseder misin?
Hay hay. Ben uzun yıllar öğretmenlik, eğitimcilik yaptım. Yaklaşık 15 yıl kadar Türkiye'nin sayılı kurumlarından biri olan bir kolejde 15 sene boyunca okul öncesi öğretmenliği yaptım. İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Daha sonra kariyerime bir üst basamağa çıkmak adına farklı bir yön vererek eğitim koordinatörlüğüne geçtim farklı bir kurumda. Onu da tattım, o da çok keyifliydi. Sonra anladım ki ben insanlarla teması seviyorum. Bu sefer kampüs müdürlüğüne geçtim. <laughs> Yani aslında mesleğimde, kariyerimde evet gelebileceğim en yüksek mertebeye gelmiştim.
Yani eğitmenlikten idareciliğe doğru geçtin.
Bütün doyuma ulaşmıştım ve çocukları gerçekten çok seviyorum. Hala da arada okul devirlerimiz oluyor bu yeni sektörümde. Gittiğimde, hatta geçenlerde bir okul devrine gittiğimizde yıl sonu gösterisine denk geldik. Okulumuzun genel müdürü dedi ki hocam eski mesleğinizdir, özlemişsinizdir. Bir gösteri izlemek ister misiniz deyince öyle spontane bir geçiş yaptık konferans salonunda. Çocukları görünce gözlerim falan doldu.
Ya
Gerçekten o ruh isteyen bir meslekti benim için.
tabii yani bence dünyadaki en kutsal meslek birinin işi öğretmek, öğretmen.
Çok kıymetliydi. Her biri evladım gibiydi.
Evet.
Belli bir noktadan sonra ama vücut gerçekten ve beyinle beraber yorulduğunu hissediyor. Öğretmenlik çok kutsal olmasıyla beraber çok da meşakkatli ve yoğun sorumluluk isteyen bir meslek dalı.
Tabii canım.
Ben elimden geldiğince bu ülkeye çok güzel evlatlar yetiştirmeye çalıştım. Yetiştirdiğim kanaatindeyim de. Bugün görüyorum ki velilerim referans oluyor, velilerim portföy veriyor, velilerim arıyorlar.
Ne?
Hocam evimiz var satar mısın? Hocam ev arıyoruz alır mısın? Hatta çok basit, çok küçük bir örnek göstereyim. Geçtiğimiz günlerde bir kiralık dairem vardı. 21-22'lerinde bir genç delikanlı geldi. Ben dedi bu evi tutmak istiyorum. Görüştük. Nereden dedim, hani ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun? Basketbolcuyum, yurt dışından geldim falan. Daha önce nerede okuyordun? Hani ben meraklı hemen soruyorum, nerede okudun? Ben dedi işte bilmem ne kolej. Aa dedim ben de oradaydım. Öyle mi?
Öğrencin çıktı.
Öğrencim çıktı.
Aa.
O an birbirimize baka kaldık.
<laughs>
Sonra görüntülü annesini aradı. Anne biliyor musun bak yanımda kim var?
Ay ne güzel.
Baktım işte aa dedim Seda Hanım ismi kendisi de, buradan selamlar sevgiler kendisine. Seda Hanım'la tanıştık. Ev kiraladık.
Ay ne güzel.
İnanılmaz muhteşem bir duyguydu.
Ya Birilerine bir şey öğretmek çok kıymetli, değil mi?
Kesinlikle.
Çok kıymetli.
Kesinlikle.
Evet.
Ve dönüşünü yıllar sonra almak, hatırlanmak. Hani ben kendi ilkokul öğretmenimi hatırlıyorum, hala da görüşüm. Kokusu burnumdadır hala. Çok kıymetli.
Ay ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Bir şeyi merak ediyorum. Gerçi kısa bir bahsettin ama işte çok yoruldum mental olarak, fiziksel olarak.
Buyurun. Evet.
Seni bu mesleğe iten sebep bu muydu?
Şöyle, benim için kervan yolda ilerledi.
Olasılık.
Benim aklımın ucunun <laughs> köşesinden dahi bir gayrimenkul danışmanı olmak, kariyerime yön vereyim.
Geçmiyordu. Nedense hep böyle oluyor biliyor musun?
Gerçekten böyle bir talebim, içimde böyle bir aşk, bir ruh asla yoktu.
Yok.
Ben kendi e-ticaret sistemi kurdum bu arada. Dedim ki biraz dedim evde kalayım. Çünkü gerçekten okulun verdiği o gürültü bile o an günün bütün uğultusundansa sessiz bir yıl geçirmek istedim aslında. Biraz da sorumluluk yoğun geldiğinden bazı şeyleri kenara bırakıp kendi işte işimin patronu olmak istedim. Bir e-ticaret sitesi kurdum. Çok da güzel ilerledi. Sonra dedim ki ben evde oturamıyorum. <laughs> Yani o bilgisayar ve o masa bana dar gelmeye başladı. Nasıl bir kazancı olursa olsun e-ticaret benim ruhumu doyurabilen bir mecra değilmiş. Bu kanaate vardıktan sonra ofisinizin çalışanlarından Nermin Hanım vardır. O benim çocukluğumdan ablamdır kendisi.
Evet.
Sadece ziyarete geldim bakın. Tek amacım ona merhaba nasılsın bir kahveni içmeye geldimdi.
Ha, merhaba, nasıl? Geliş o geliş.
Kendimi <laughs> sözleşmeyi imzalarken bu iyi ki.
İyi.
Bugün gerçekten iyi ki Beta, iyi ki REMAX ailesi, iyi ki siz.
Harika. Oo, çok çok gurur verici.
Kendimi ailem gibi hissediyorum. Ofise gelmediğim gün yok. Ben 8-6 mesai kavramından çıkmak isteyen ben 8-6'yı hayatıma adapte ettim.
Çıkamadım.
Yani aslında şöyle bir şey var. Sevdiğin meslek olduğunda hiç çalışmıyorsun bu hayatta.
Çalışması. Tabii.
Ben öğretmenlikte de hiç çalıştığımı hissetmedim. Sadece bedensel ve zihinsel bir yorgunluk sürecine girmiştim. Ve hani dediğim gibi orada doyuma ulaştım. Vardır ya Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi.
Evet, evet,
Orada kendini gerçekleştirme piramidinde ben artık o piramidin en üst kısmındaydım.
evet. Evet. Tabii çok güzel şeyler söyledin. Çok teşekkür ederim.
Mersi.
Peki bir şey soracağım. Geçmiş mesleğin öğretmenlik ya, yani eğitimciliğin eğitimini aldın.
Evet.
O sektörde, eğitmenlikte edindiğin tecrübeler, bu sektörde görüşmeler esnasında, müzakereler esnasında hiç kendinde fark ettin mi kullandığını bazı şeyleri?
Hı hı. Hı hı. Yıllar içinde gerçekten çok yoğun insan ilişkileri kurmuş. Yani aslında karşılaştığım kitle küçük insanlardı benim ve onlardan çok şey öğrendim öğrettiğim kadarıyla. Empati kurma becerisi oldu, kriz anları mesela. Kriz yönetimi inanılmaz güçlü yönlerimden biri bu benim. Yani ortamda gerçekten bir sorun varsa oraya sükunetle yaklaşıp tamam halledilebilecek bir şeyse hallederiz, halledemeyeceksek Bunun bir şekilde bir yolu bulunur duygusuyla hareket ettiğim için hep bir çözüm odaklılık söz konusu benim karakterimde de var. Bunu da çocuklarım da bana yıllar içerisinde öğrettiler.
Evet.
O yüzden çok ekmeğini yedim diyebilirim buradaki duyguların.
Bu anladım. Bu öğretiyi burada kullandım.
Kullandım, kesinlikle kullandım. Çok artısı da olmuştur benim için.
Bu da harika. Şöyle bir soru soracağım. Şimdi bu mesleği hiç aklında olmadan girdin.
Evet.
Hiçbir fikrin yoktu bu işe dair. Nasıl yapıldığını yani. Aklında yoktu, Türkçesi bu. Hiçbir şey bilmiyordun.
Kesinlikle.
Peki aramıza katıldığından ilk günden bugüne kadar geçen süreç, Beta'da geçirdiğin süreç nasıldı, böyle bir özetleyebilir misin?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Senin için verimli oldu mu?
Tabii ki.
İşi sahiplenmende, işi yapmanda.
Yani şöyle aslında kurduğum dostluklar gerçekten bir ömre sirayet edeceğine inandığım çok güzel dostluklarım oldu. Bilmediğim bir mecradayım. Öğrenmenin sonu yok. Öğretmenim ama ben bir ömür öğrenmeye devam edeceğimi biliyorum. Ve yeni bir şeyler öğrenmek, hayatıma yeni bilgi, beceri katmak. Yani aslında gayrimenkul baktığımızda birçok bilim dalını da içinde barındıran şeyler yaşattı bana. Matematik var bunun içinde, fizik var. Geçen sizin de her konuşmam mesela bana bir katma değeri olan konuşmaydı. Sizin bilginiz, beceriniz, sektördeki profesyonelliğiniz gerçekten takdire şayan ve sizden aldığım her bir bilgi benim için sahada kullanacağım başka bir doneye dönüştü. Geçen konuştuk, hatırlat, kaks, taks. Hayatım boyunca duymadığım nice terimler benim için inanılmaz bir şekilde tecrübeye sebep oldu. Ve her öğrendiğim bilgiyle kendimi daha yetkin hissediyorum.
Yani burada doyuruldun.
İnanılmaz. Yani bilmediği bir şey öğrenmenin heyecanı vardır ya bir insanın.
Evet, evet.
Tam olarak o heyecanla her gün ofise geldiğimde hangi bilgi öğreneceğim? Mesela ben ömrümü akademik takvimle geçiren bir insan olarak, yani benim bir yılım hazırdı.
Hazır.
Siz de bize bunu anlattınız. Ama burada bir yıl tasarlamak çok zordu benim için. Çünkü yeni başladığımdan dolayı yapacaklarım belli. Telefonum çalacak mı? Biri arayacak. Şu an telefonum susmuyor.
Ne
Devamlı birileri arıyor, satılık mülklerimi soruyorlar, kiralıkları soruyorlar. Her an bir yere gitmem gerekiyor. Pazar akşamı oluyor. Diyorum ki önümüzdeki hafta ne yapacağım? Pazartesi günü bütün hafta diziliyor. Pazartesiden bugün cumaya kadar doluyum. Her bir günümde bir görüşme, bir müteahhitle, bir işte daire sahibiyle ya da bir alıcıyla dolu dolu geçiyor benim için. O yüzden çok inanılmaz kendimi iyi hissediyorum.
iyi hissediyorsun, süper. Ya işte bilgiyi almaya çalışmak, bilgiye açlık çok güzel ama o bilgiyi alabileceğin bir noktada olabilmek, bir yerde, kurumda olabilmek de değerli.
Evet. Doğru yerde olabilmek Berk Bey.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Doğru yer çok kıymetli.
Evet, süper, süper. Şimdi ben seninle ilgili biraz özet geçmek istiyorum.
Buyurunuz efendim. <laughs>
Bakalım dışarıdan nasıl gözüküyor.
Neler gözüküyor?
Bir kere sen ofisimizde soğuk aramayı en kolay yapabilen ve hiç tanımadığın insanların karşısına çok rahatlıkla çıkabilen bir karaktersin.
Çıkarız.
Böyle bir gayrimenkul danışmanısın.
Çıkarız.
Bu noktada farklı alanları zorluyorsun. Yani direkt kişiye ulaşamasan bile farklı kanallardan ulaşıyorsun. Bu noktada da gözlemim şudur ki karşındaki kişiye bak senin karşında doğru, özgüveni yüksek, başarılı bir gayrimenkul danışmanı var. Başarmaya aç bir gayrimenkul danışmanı var. İzlenimi veriyor ve da işin %90 oranında neticelenmesini sağlıyor müşteri açısından. Böyle bir intiba doğuyor.
Teşekkür ediyorum.
Senin bizdeki kişisel konumunla ilgili de bir özet yapmam gerekirse, Beta ofisinde sorunsuz, ne istediğini bilen, aramızda bulunma amacı odağı tamamen iş yapmak olan, öğrenmek olan bir gayrimenkul danışmanısın, bir yol arkadaşımızsın.
Ne mutlu bana.
Bu bizim için çok kıymetli. İş odaklı olmak başlangıçta her gayrimenkul danışmanının motivasyonu. Gerçekten iş odaklı başlıyor danışman adaylarımız, aramıza katılan arkadaşlarımız.
Bak.
Fakat bazı arkadaşlar ilerleyen süreçte sabır gerektiren bir iş olduğu için bu iş, o sabrı sergileyemediklerinde bu odaktan şaşıyorlar ve kopuşlar başlıyor.
Sabır benim öteki adım.
Evet, senin bu yönün çok güçlü.
<laughs>
Hedefe kilitlenmiş, tamamen iş üreten bir yapın var senin. Bu özelliğin de elbette müşterilerde de pozitif bir etki bırakıyor. O şekilde düşünüyorum. Yani sana teslim oldukları noktada biliyorlar ki bu iş artık final olur. Bu iş neticelenir.
Çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
İlk bu mesleğe başlayacağım inancını kendime hissettirdiğimde kurduğum cümle şuydu. Yıllar boyu insanlar bana en kıymetlilerini, çocuklarına emanet ettiler. Evlerini mi vermeyecekler Esra dedim ya.
Ay, <laughs> süper.
Evlat yani ne bir arabaya ne bir eşyaya hiçbir şeyle kıyaslanmayacak bir şeyken onlar benim evladım, canım oldular ve bu emanetleri gerçekten kendi evladım gibi sahip çıkarak onlara teslim ettim her bir yılın sonunda.
Aynen, aynen. Hiçbir şeye benzemez. Süper.
Böyle aslında bu mottoyla girdim diyebilirim sektöre.
Evet, çok çok doğru bir açıdan yaklaştım. Ben hiç böyle düşünmemiştim.
Çok rahatlıkla teslim ediyorlar.
Evet.
Evim senindir.
Çocuğunu emanet eden gayrimenkulünü de çok rahatlıkla emanet eder.
Geçen kiralık mülkümü süpürüyordum. <laughs> Baktım yerler toz olmuş. Aa dedim hemen temizleyelim. Çünkü bunlar da kıymetli. Kendi evim gibi orası benim.
Tabii, tabii. Ya bu işini sahiplenmek işte, işe iş gibi bakabilmek vesaire.
Kesin.
Ama dediğim gibi sektörde çok ıskalanıyor bu. Maalesef çok çabuk havlu atıyor bazı arkadaşlarımız.
Hı hı.
Senin bu yönünde çok güçlü. Tabii bu güçlü yanın aramıza yeni katılan ekip arkadaşlarımıza da ciddi ilham veriyor. Ve elbette ki bu durum bizler açısından da çok kıymetli.
Ne mutlu.
Gerçekten çok kıymetli. Sırf bu sebepten dolayı sadece bu bile, bu kısmı bile, birçok sebep var ama sadece bu kısmı bile seninle yol almamız için Çok kıymetli, çok gurur verici. Çok mutluyuz seninle bu şekilde yol aldığımız için.
Teşekkür ediyorum.
Bu arada sendeki bu özgüven sana bu kadar kısa sürelik, bana göre tabii ki kısa, evet. REMAX kariyerinde bu özgüvenle bir de senin bir sosyal tarafın var.
Hı hı.
Çok beslediğin, hoşlandığın, şarkı söylüyorsun.
Evet. Çok seviyorum Berk Bey.
Çok seviyorsun.
Yani karakterimle müsemma diyebiliriz. Şarkı söylemediğim gün yok.
Evet. Süper. <laughs> Kısa sürede Remax'in korosuna girdin.
Evet.
Geçenlerde de konserinizi, <laughs> geçen pikniğimizde konserinizi dinledik ve çok keyifliydi.
Olmazsam olmaz. <laughs> Teşekkür ederim.
Umarım o alanda devam eder.
Evet, ekibimizle devam edeceğiz çalışmalarımıza.
Remax'in de bize bu noktada açmış olduğu bu alan çok kıymetli, çok değerli.
Kesinlikle.
Bu yönlerini danışman arkadaşlarımızın beslemesi çok kıymetli.
Evet.
Bu ve buna benzer daha birçok şey ben Remax'te önümüzdeki yıllarda göreceğimize inanıyorum.
Evet.
Çünkü herkesin iş dışında da farklı sosyal hayatları var.
Kesinlikle.
O hayatları besleyeceğini, destekleyeceğini de düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani bir hobi olmalıydı. Ben de kendi özelimde kendimi bildim bileli şarkı söylüyorum.
Evet. Yo, çok başarılısın. Bence çok beğendim. Çok güzeldi.
Profesyonel de kısa bir geçmişim oldu, sahne hayatım oldu.
Evet, evet biliyorum.
Bununla beraber de REMAX Koro ekibine katıldım.
Harika.
Çok güzel dostluklar edindik.
Süper.
Orada da çok sosyal bir alandı bizim için.
Ya işimiz sonuçta network yani. Ne kadar çok insanla tanışırsan kazancını, işlerini o kadar hızlı büyütüyorsun.
Kesinlikle. Berk Bey, 8 ayda 1500 kişi.
Orası da önemli. Ya.
Rehberime eklemişim.
Oh süper. Harika, harika.
<laughs> Bu çok kıymetli gerçekten.
Müthiş, müthiş.
Yani yaklaşık 15 yılda eklediğimle aynı oranda 8 aylık bir kişi eklenmesi oldu.
Çok büyük sayı tabii, çok büyük sayı. İşte bunu keşfedip kullanabilmek önemli.
Evet, evet.
Yani insanlar giriyor, 20 yıldır bu işin içindeyim. Kaç kişi tanıyorsun? 5 kişi tanıyorum, 10 kişi. Öyle olmaz yani. Bu iş network işi.
Evet. Ya bugün bir mülk alıyoruz. Hemen arayıp diyorum ki böyle böyle bir yer var aklımda. Benim de bir yatırımcım var. İşleme döndü.
Süper, harika.
Hani nasıl oldu bu? Çünkü karşı taraf biliyor ki Esra doğru mülkü almıştır.
Aynen.
Esra doğru fiyatlamayı yapmıştır. İşte Esra bunun bütün prosedürlerini incelemiştir.
Ya bunların da ötesinde şöyle bakıyorum ben.
Biliyor.
Karşındaki gayrimenkul danışmanı, il, ilçe neresi olursa olsun, hangi ilçede olursa olsun, burada böyle bir danışman olduğunu biliyor.
Evet. Evet.
Neden biliyor? Bir etkinlikte onunla bir çay içmişsin, kahve içmişsin, tanışmışsın.
Hı hı.
Artık böyle birinin var olduğunu biliyor ve bir ihtiyaç anında karşılıklı birbirlerine dokunabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu network'ü kurmak çok kıymetli.
Kesinlikle. Geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz bir Türkiye turuna çıkmıştım ben.
Çok kıymetli. Evet.
Gittiğim her ilde ve ilçede bütün REMAX ofislerini gezdim.
Ne uğradın?
Oradakilerle tanıştım, kart vizit bıraktım.
Süper. Süper.
Bunlar yani gerçekten de her bir ofis beni kendi evimde, kendi ofisimde gibi hissettiriyor.
Tabii tabii tabii. Öyle öyle. Hepsi öyle.
Çok büyük bir ağ, çok büyük bir sistemin içindeyiz ve gerçekten çok kıymetli insanlarla bir aradayız.
Çok güzel. Harika, süper.
Ben de özellikle Beta ofisine girdiğim andan itibaren oradaki o aile duygusunu, ya ofise girdiğimiz anda zaten bir kahve kokusuyla karşılaşıyoruz ya. <laughs> Kahvenin verdiği o güzel duygular, insanların bakışları, herkes bir kere gülümsüyor. Ve sizin her an bizim sorularımızı yanıtlar nitelikte yanımızda olmanız. Berk Bey diyorum, gel Esra'cığım diyorsunuz. Hemen bir şey soruyorum. Her bir konuşma gerçekten ceplerimi doldurarak çıkmama sebep oluyor. Hani bu kadar donanımlı ve bilgili olduğunuz için, bu kadar kucaklayıcı, kapsayıcı olduğunuz için ben çok teşekkür ediyorum size.
Süper. Sağ ol. Sağ ol.
İyi ki Beta, iyi ki siz, doğru yerde olduğum kanaatindeydim.
Eksik olma. Çok teşekkür ederim.
Hala da o görüşteyim ve bu çok uzun yıllara da sirayet edeceğine inanıyorum. Çok güzel dostlukların temelini attık.
İnşallah. İnşallah.
Daim olsun Berk Beyciğim.
İnşallah. Amin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol.
Buyurun.
Şimdi soru cevap kısmına geldik. Hızlı soru soracağım. Hızlı cevap vereceğim.
Tamam.
Çok fazla düşünmene gerek yok ki bakalım ne cevaplar çıkıyor.
Tamamdır.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, süper. İlk soruyla başlıyorum.
Buyurun.
Toplam 10 soru var.
Tamamdır.
Konut mu ticari mi?
Ticari.
Ticari. Peki. Anadolu yakası mı, Avrupa yakası mı?
Anadolu candır ya. <laughs>
Peki. Beyaz yakalı müşteri mi, ticaret insanı mı?
Ha. Yani aslında sektöre göre değişkenlik gösteren bir kavram benim özelimde. Yeri geldiğinde beyaz yakalılarla çok güzel anlaşırken bazen ticaret insanlarıyla da çok farklı noktalar yakalayabildiğimiz anlar olabiliyor. Her iki kısımda benim çok rahat iletişim kurduğum bir alan diyebilirim.
Kurduğunu. Süper. Peki. Kiralık portföy mü, satılık portföy mü?
Doğru fiyatlı olduğu zaman portföy, yani kiralıklar aslında çok daha hızlı sirkülasyonu oluyor ama satılıklarda da böyle o sonuca erme, satılıkların verdiği sondaki duygu, o duygusal an, ev sahibi olduk, işte çok şükür hayallerimize kavuştuk duygusu var.
Değil mi?
Kiralığın da daha hızlı bir sirkülasyonu var. Tercih edemedim. <laughs> Her ikisinde de varım.
Satılıktaki operasyon süreci biraz uzun ve çok çözeceğin problem olan bir nokta.
Uzun ve duygusal. Evet.
Onları çözüme ulaştırıyor bilme duygusu da insanı mutlu ediyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Orada tatmine ulaştığımı söyleyebilirim.
Aynen, süper. Peki satış için doğru fiyat mı yoksa pazarlama mı?
Satış için doğru fiyatlı pazarlama. Yani doğru fiyatı girdiğimiz her mülk gerçekten doğru alıcısını bir gün buluyor.
Doğru fiyat buluyor.
Ama doğru fiyatı bulmadığımızda hem biz kendi adımıza meslekte yetersiz hissedebilme durumu söz konusu oluyor. Çünkü doğru fiyatı girmediğimizde bir mülkün aslında şöyle söyleyeyim, fiyatını belirleyen alıcı. En son alan kişi oranın fiyatını belirlemiştir.
Fiyatını belirliyor.
O yüzden ben çok karşılaşıyorum. Çok uçuk rakamlara kendi evini koymak isteyen insanlar oluyor. Evet, herkesin evi kendine güzel. İnanılmaz anılar yaşanmıştır.
Tabii.
İnanılmaz duygular vardır ama doğru fiyat olduğunda o doğru fiyat doğru pazarlamayı doğurur. Doğru pazarlama da doğru satıcı ve sonuca getirir.
Sonucu getirir. Sonuçta her şeyin bir eder fiyatı var.
Aynen öyle. Her şeyin de bir doğru yolu var.
Doğru yol var. Peki, süper. Dijital pazarlama mı, geleneksel pazarlama mı?
Ben dijitalciyim ya.
Dijitalcisin.
<laughs> Evet.
Peki. Tüm emlakçıların çalıştığı portföy mü yoksa yetkili çalışılan portföy mü?
Yetkili.
Bu soruya sadece kendi cephenden değil, karşı tarafın cephesinden de cevap vermeni istiyorum. Neden yetkili?
Şöyle, neden yetkili? Şimdi tek bir gayrimenkul danışmanının elinde olan portföy bir kere doğru alanda pazarlanacaktır. Farklı farklı fiyatlandırmalar olan tek bir muhatabınız var. Düşünün şimdi siz çocuğunuzu 5 tane öğretmenli sınıfa mı vermek istersiniz yoksa bir öğretmenle mi muhatap olmak istersiniz? Hangi öğretmen farklı değerlendirecek? Hangi öğretmenin öğretme metodu farklı? Yani farklı farklı bir duruma maruz kalmaktansa bir öğretmenle doğru yolda ilerlemek, bir gayrimenkul danışmanıyla, doğru bir gayrimenkul danışmanıyla doğru ilerlemek bence kesinlikle çok konforlu bence de.
Doğru bir öğretmenle ilerlemek hem güven hem konfor sağlıyor.
Bu arada ben de kendi evimi gayrimenkul danışmanına sattım.
Peki. Tabii canım, hepimiz öyle yapıyoruz.
Evet.
Aynen. Peki, sana çok para veren müşteri mi, memnun müşteri mi?
Para her türlü kazanılıyor Berk Bey. Buna bu yaşımda çok iyi idrak etmiş biri olarak söylüyorum. Para her türlü kazanılan bir şey ama güven, memnuniyet, bunlar çok zor satın alınabilen şeyler.
Her şekilde kazanır. Zorsa. Evet.
O yüzden memnun müşteri benim için çok daha kıymetli.
Memnun müşteri süper.
Memnun müşteri zaten para kazanır.
Para getiriyor tabii.
Para veren memnun etmiyor ama <laughs> memnun olan para kazandırıyor.
Aynen. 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 Aslında bu soracağım soru gayrimenkul danışmanlığı mesleği açısından cevabı belli bir soru ama ben yine de koymak istedim.
Hı hı. Farklı bir bakış açısı gelir mi acaba bakalım.
Belki gelir mi? Sabit kazançlı bir meslek mi, serbest kazancı olan bir meslek mi sence?
Evet. 18 yıl sabit kazancı olan bir çalışan olarak, bir eğitimci olarak serbest kazancın, ya öngörülemezlik aslında bazen dediğim gibi konfor alanından çıkmak insanı zihnen yoran bir şey. Her ayın 15'te maaşınız yatıyor biliyorsunuz.
Evet.
Bugün her ayın 15'te yatmayan bir maaş var ama çalıştığında karşılığında gelebilecek de bir ihtimal var.
İhtimaller var.
Bu ihtimal zaten diri tutuyor sizi.
Sınırsız bir tavan var burada aslında.
Kesinlikle sıfırdan sonsuza demişti bana recruiter'ımız.
Evet. Evet.
Esra'cığım kazancını sınırlama.
Sıfır sonsuza kadar.
Sıfırdan sonsuza. <laughs> Sonsuz. <laughs> Kesinlikle böyle bir algı.
Süper, süper, süper. Peki son soruya geldik.
Buyurun.
Hazır mısın? En zor soru en sonda.
Hazırım.
Brokerlık mı, gayrimenkul danışmanlığı mı?
Brokerlık kısmını, yani ben yıllar boyu çok sorumluluk almayı seven biri olarak brokerlık kısmı da çok kıymetlidir eminim. Yıllar içerisinde olmasını temenni ettiğim bir durum aslında. Çünkü bu sektörde kalacağım. Ben buradayım Berk Bey.
Hı.
<laughs> O yüzden de nasıl öğretmenlikte işte eğitim koordinatörlüğü, kampüs müdürlüğüne doğru bir kademe kademe geçiş oldu. Burada da aynı şekilde gayrimenkul danışmanlığı çok kıymetli benim için. Brokerlık çok meşakkatli, çok sorumluluk isteyen bir kategori olmasına rağmen ben brokerlığa doğru giderim.
Gidersin.
<laughs> Giderim.
Hadi inşallah, inşallah.
<laughs> İnşallah.
Ki o gün geldiğinde birlikte sana yeni bir yol açarız. Yeni bir kariyer açarız.
Ofis açılışıma geleceksiniz Berk Bey. <laughs>
İnşallah, inşallah.
Ve birlikte bir kariyer planlarız. Zor olduğu konusu evet aşikar herkes tarafından.
Görüyorum nasıl çalıştığını.
Her iki kanalında farklı zorlukları tabii ki var.
Muhakkak.
Ama işte hep söylediğim bir şey var benim. İki kariyer planı var. Ya gayrimenkul danışmanlığı ya brokerlık.
Evet.
Danışmanlıktan brokerlığa geçişte bir karar vermek gerekiyor. Artık danışmanlığı sonlandırıp idarecilik tarafına geçmek, insan yetiştirmek tarafına geçmek gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Ömer Hayyam'ın da dediği gibi hamdım, piştim, oldum.
Bir piştim oldum. Aynen. Sen de bir eğitimci olarak eminim güzel yaparsın.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum.
Çok rica ederim.